Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından 100.000'le. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Hangi düğüm çözülür? Nazla, sitemle, kinle. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki neyimsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öpez annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgin, burada yanım yöremsin. Çaresizim, çaresizsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki neyimsin, neyim.